Bak moruk, sen beni anlamıyorsun bak. Ben sana ne diyorum? Ha?
Ya onları veremem gülüm.
Ya neyi veremiyorsun? Bak ben sana bir kere sormuyorum. Sormuyorum, anladın mı? Diyorum ki alıyorum moruk. Evde yok bizim ondan.
Ya gülüm ona o kadar para verdim ya.
Bitti. Yani <laughs> beni zerre kadar ilgilendirmez o. Kutusuna koy sen onu çabuk.
Kardeşim öyle olmaz olmaz.
O şey var ya. Laptop var ya, o da güzelmiş, onu da alacağım şimdi.
Gülüm olmaz diyorum, olmaz olmaz.
Ya bak aslanım, çakallarla uğraşacak vaktimiz olsaydı veteriner olup iti köpeği tedavi ederdik. Aç kapıyı, aç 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 aç.
Geliyor geliyor.
Biz geldik serseri.
Gel gel.
Selamünaleyküm. Nerede o gevşek? Aslanım ortaya çık, bilgisayarı aç. Ne lan öyle ha? Oyun mu oynuyoruz burada aslanım? Aç bilgisayarı, kuponuma bakacağım yatmış mı?
Lan nasıl girdin oraya manyak?
Kafam sıkıştı lan. Çıkarın lan beni. İttirme lan. Sıkıştım, it.
Dur bekle bekle bekle.
Kafamı ittirme.
Şuradan acık. Bak bilgisayarı açacağım sana, bilgisayarı dur.
Burada öleceğim lan. <clears throat> Hadi bilgisayar aç. Kaçıl bakalım kenara da çıkamazsanım hadi. Hadi çabuk aç. GTA aç, GTA. GTA Türk varsa onu aç.